Bonjour Celix. Je m'appelle Kerem ve Fransızcam bu kadar. Artık hazırlığa başladım. Kısacası üniversitem artık hani başladı. Hazırlık okuyacağım. Dolayısıyla bu sene rahatım. Hani problem olmaması gerekiyor. Neyse, dediğim gibi ilk böyle adam akıllı ders işlediğimiz gün buydu. Geri geldim falan böyle. Gelir gelmez de hemen WWE The Clash of Champions değil, Clash of Champions sadece. D falan yok. Neyse, onu izledim. Tahminlerim videosunu gördüyseniz hani demiştim ki ya belki Backlash kadar iyi olabilir. Sanmıyorum. Hani burada güzel maçlar var. Backlash kadar iyi olma potansiyeli var ama dediğim gibi düşünmüyordum ve gerçekten de beklentilerim çok yüksek değildi ama yine de altında kalmayı başardı. Çok sıkıcı bir şey oldu. Öncelikle bu karşımızdaki maç Nia Jax vs. Alicia Fox izlemedim. İzlemeyi de düşünmüyordum. İzlemeye gerek olduğunu da sanmıyorum. Zaten bir ara pay-per-view devam ederken kısaca göstermişlerdi zaten böyle Nia Jax işte Alicia Fox'ı 800 metre <laughs> fırlatmış olimpiyat oyunlarındaki gibi. Zaten hani biliyordunuz. Dünya üzerindeki herkes sonucunu biliyordu bu maçın. Ne olacağını biliyordu. Dolayısıyla hani heyecanlandıracak bir halt yoktu. Gerçekten izlenecek bir maç değildi. Raw'da bile olsa izlemezdi bir maçı, o kadar yani gereksizdi. Her neyse, devam edelim. Burada ilk tahminim doğru çıktı. Çünkü New Day'in kazanacağını söylemiştim abi. Yani şeyi batırdılar çünkü. The Club'ı batırdılar. Ondan sonra sürekli Demolition'ın rekorundan bahsediyorlar. Eğer New Day bunu kırmayacak olmasaydı bahsetmezlerdi. Dediğim gibi Club'ı batırdıkları için de şampiyonlukları ona vermeyeceklerini tahmin etmiştim. Bu maçı kaybettikten sonra ne halt yiyecekler bilmiyorum. Hani gerçekten The Club ne yapabilir bilmiyorum. Geri dönmeleri biraz zor bundan. Hatta dönemezlerse şaşırmam zaten. AJ SmackDown'da, belki SmackDown'a gidebilirler. Çünkü Finn Balor da yok yanlarında. Ya da kendi başlarına çok iyi bir şey yapmaları gerekiyor ki geri gelebilsinler. Yoksa yani biraz durum vahim. Özellikle Luke Gallows için, çünkü Karl Anderson. Dediğim gibi kendi başına da çok iyi. Tag team'e ihtiyacı yok onun. Luke Gallows için aynısını söyleyemeyeceğim. Maçın kendisine gelecek olursak gecenin her maçı gibi gayet sıkıcıydı. Gerçekten sıkıcıydı yani. Hani idare eder bir maçtı böyle yani 10 üzerinden puan vermeye falan kalksam 4 falan hani ya da 5. Dediğim gibi. Maçı hatırlayamıyorum bile zaten. Adam akıllı hatırlanacak bir şey yok. Sadece maç boyunca The Club'a üzüldüğümü hatırlıyordum, o kadar. Neyse, geçelim. Bu ben gecenin maçı olur diye düşünmüştüm. Gecenin maçı daha farklı bir maç oldu. Gerçekten bu ikisinden çok daha güzel maç bekliyordum ama bu da çok sıkıcıydı. Yani iki tane botch olduğunu hatırlıyorum. Yani botch değildi, bir tane botch oldu. Neckbreaker'da botch oldu. Biliyorsunuz yani TJ Perkins neckbreaker yapmaya gitti. Kendrick geç tepki verdi. Dolayısıyla o kötü gözüktü. Sonrasında çok güzel gözükmesi gereken bir spot vardı. Hani böyle tepedeydi ya, Kendrick de iplerin yanındaydı. Hurricanrana ile ikisi de hani ringin dışına düştü. O çok güzel gözükebilirdi. Cruiserweight Classic'te de aynısını yaptı. Çok güzel gözüktü.
Burada ne oldu bilmiyorum ama maçın tamamı bayağı sıkıcıydı. Gerçekten sıkıcıydı yani. Yani Raw'da maç oldu ya böyle Fatal 4-Way maçı. Onun 10 saniyesi bu maçın tamamından daha iyiydi. Demek istediğim şey bu. Ve ben de böyle o bu gecenin maçı olur falan diye heyecanlanıyordum. Sonra Sami Zayn vs. Chris Jericho. Sırası böyle mi bilmiyorum. Karıştırmış olabilirim ama neyse. Bu maçta yani ben çok daha güzel bir şey bekliyordum bu ikisinden. Chris Jericho ve Sami Zayn, yani adamlar kariyerleri boyunca bir sürü hani Match of the Year contender maçlar koyuyorlar her pay-per-view'de. Bunda tek hatırladığım şey sıkıcı oldu ve Chris Jericho'nun yenmesinin saçma oldu. Yani neden yendiğini anlamış değilim abi. Geçelim, geçelim. Ondan sonra gecenin maçı burada. Gecenin maçı ama hani sonu adam akıllı bile değildi. Hani biliyorsunuz ikisi de hiçbir şeyden dolayı. Yani Cesaro boynunu kıracaktı. Onunla maçı durdurmadılar. Hani adam ölecekti. Gerçekten ölecekti omzuna doğru gelmeseydi böyle. Onunla maçı durdurmadı hakemler. Gittiler. Clothesline yaptı barikatın üstünde. Böyle <laughs> sonu çok saçmaydı maçın. Onu demeye çalışıyorum. Sonu gerçekten çok saçmaydı. Yani temiz bir finish olsaydı çok güzel olurdu. Çünkü gerçekten maç güzeldi. Kimse bunun devam etmesini istemiyordu, bilmiyorum yani. Gerçekten kaçıncı mı? 8. maçları değil bu. Olmayacak bu, bir dakika. Şimdi bir saniye. 3 tane maçı orada yaptılar. Bu 7. maçlarıydı. Bu Best of 7'den önce 2-3 tane daha maç yaptılar. 2 tane yapmışlar sanırım. 9. maç. Yani bir dahaki pay-per-view'de maç yaparlarsa 10. maçları olacak. Bir de şöyle bir saçmalık duydum. Live eventler oluyor ya. Orada da aslında maç yapıyorlarmış sürekli birbirlerine karşı ama onlar sayılmıyormuş falan. Çok gerizekalıca. Bence dediğim gibi maçın kendisi muhteşemdi. Sonu da temiz olsaydı, adam akıllı olsaydı, ne bileyim kesin bir kazanan olsaydı Cesaro ya da Sheamus. Kesinlikle tek artısı pay-per-view'in bu olurdu. Ama bunu bile vermediler bize. Abi baksana yani Backlash'te Heath Slater'la Rhino yendi. Sonra AJ Styles yendi. Becky Lynch yendi falan. Hep mantıklı şeyler oldu. Hep insanların istediği şeyler oldu. Burada insanların istediği şeyler olmasın, tamam. Ama güzel şeyler yapın bari. Eğlenceli şeyler yapın. Berbattı, sıkıcıydı. Zaten şovu izlemeye çalıştığım yerde sürekli problem çıkarıyordu. Gerçekten bırakacaktım. Gerçekten bırakacaktım. Main eventimiz Kevin Owens vs. Seth Rollins olmasaydı ona geleceğiz ama ondan önce Triple Threat maçı var. Umurumda olmadığını söylemiştim. Maçın tamamı umurumda değildi. Hatta kimin yendiğine gidip bakmam gerekti ve ben maçı baştan sona izledim. Gerçekten baştan sona izledim.
Gerçekten çok sıkıcıydı. Charlotte yendi. Nasıl yendiğini de hatırlamıyorum. Dana Brooke mu hile yapmıştı bilmiyorum abi. Yani bu hikaye tamamıyla anlamsız benim için. Hiç hikaye yok çünkü ortada. Dana Brooke'la bir şey yapmaya çalışıyorlar. Kimsenin umurunda değil Dana Brooke. Belki 2-3 kişinin umurundadır. Yani Kurban Bayramı'nda yapsaydılar bu hikayeyi umurlarında olurdu en azından Dana Brooke. Ama onun için de geç kaldılar. Hani gerçekten kimsenin umurunda değil. Çok kötü Dana Brooke. NXT'de 500 yıl geçirmesi gerekiyor main roster'a gelmeden önce bana sorarsanız. Dolayısıyla zaten sıkıcı buluyordum bu bütün hikayesini. Dana Brooke da iyice batırdı benim için işleri. Maçın kendisine gelecek olursa güzel bir spot vardı. Charlotte yani şey moonsault'u muhteşem yapıyor. Gerçekten 10'da 10 bir moonsault'u var, muhteşem yani. Biliyorsunuz hani Bayley ve Sasha yan yana yatıyordu. İkisine birden moonsault yaptı. Gerçekten dediğim gibi 5 yıldız bir moonsault'u var. Onun dışında bu maçta bir şey hatırlayamıyorum dediğim gibi. Sonra da main eventimizden önce bu var. Bu güzel bir maçtı aslında ya. Bu hani şey 6-7 diyebilirim bu maça. 7 biraz zorluyor yani hani şey ortanın biraz daha yukarısındaydı diyebilirim. Rusev'in kaybetmesine üzüldüm biraz ama yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi Roman Reigns ne yapacak bu kemerle, uzun süre tutacak mı? Herhalde tutar yani. Şimdi Roman Reigns'i bilmiyorum, onun zaten sülalesi rahat, o şampiyon. Rusev'le ne yapacaklar acaba Universal Champion? Kevin Owens vs. Rusev olursa fena olmayabilir aslında. Tabii şey sanırım Rusev'in rematch'ı falan var. Yani kemeri tekrar geri alacağını sanmıyorum Rusev'in. Biraz zor. Burada tek yürütebileceğim mantık Rusev main event'e gidebilir. Hani Universal şampiyonluğu için gidebilir. Onun dışında bir şey görmüyorum. Zaten Roman Reigns kaybetseydi Roman Reigns main şeye gidecekti. WWE şampiyonluğuna gidecekti. Universal şampiyonluğuna, neyse. Yani evet, şu an böyle <laughs> United States şampiyonluğunu Roman Baba yendi. Sheamus vs. Cesaro maçında sonu bile olmadı o maçın. Kadınlar kemeri maçında Charlotte yendi. Yine Backlash'e bir daha bakalım. AJ Styles yendi. Becky Lynch yendi. Rhino'yla hani şey yendi. Heath Slater yendi. Kısacası SmackDown hani haftalık şovları olsun, pay-per-view'leri olsun Raw'ı yerlerde süründürüyor, ezip geçiyor. Bunu tahminlerim videosunda da söylemiştim sanırım. Yani bu pay-per-view'den sonra hani bayağı rekor kırmışlardı ya, uzun süredir aldıkları, hatta şu ana kadar aldıkları en düşük ratingi alıyordu falan Raw. Gerçekten hak ediyorlar yani bu tip şeylerle. Umarım bu pay-per-view'den sonra biraz daha hani uğraşırlar. Bilmiyorum, umurumda da değil abi. SmackDown gayet güzel. O bana yetiyor da artıyor zaten. Neyse, main eventimize geçelim. Kevin Owens vs. Seth Rollins. Kazananı tahmin etmiştim zaten yine. Kevin Owens demiştim. Öyle de oldu. Maçın kendisi beklediğimden yani Çok saçmaydı. Ben öyle diyeyim yani, çok sıkıcı. Gerçekten çok sıkıcıydı yani. Böyle 20 dakika boyunca birbirlerine yumruk attılar falan. Hiç böyle güzel spot olmadı. Yani tek güzel şey o hani Kevin Owens böyle suck it yaptı ya herkese, sonra Senton yapacaktı, Seth Rollins kaçtı falan. Başka ne var? Başka Seth Rollins Abracadabra'sını yaptı. O kadar. Hani main event'ten bahsediyoruz ve yaptıkları şey bu. Şimdi tabii kirli bir finish yaptılar. Chris Jericho falan geldi. Zaten abi o maçın tek artısı da Chris Jericho'ydu. O da ayrı bir konu. Adam çok komikti ya. Neyse. Böyle bittiğine göre bence bir tane daha maç yapacaklar. Bir tane daha maç yapacaklarını bildikleri için zaten bu maçta bence hiçbir şey yapmadılar. Bir dahaki pay-per-view'de herhalde Hell in a Cell daha büyük pay-per-view, daha önemli onun WWE için. O yüzden bence daha güzel bir maç görebiliriz. Tabii bunun rematch'ini görürsek bilmiyorum. Belki Rusev dediğim gibi olayın içine karışır. Triple Threat falan görebiliriz. Kim? O bir dakika, karışamaz. Rusev hala doluydu. Rematch'i vardı onun. Yani bakalım bir hangilerini tahmin ettim, hangilerinde fail oldum bir bakayım ben. Burada Nia Jax demiştim. Bu doğru. New Day doğru. TJ Perkins yendi, doğru. Sami Zayn yenmedi bir nedenden, çılgınca bir nedenden dolayı. Bu hatalı. Yani 4'te 3'teyim şu an. Burada kimse yenmedi. O yüzden bunu da sayamıyoruz. Bu maçı direkt saymasam mı? Yine 4'te 3'te devam edeyim o zaman. Burada şöyle demiştim. Ya Sasha Banks yenecek ya Charlotte yenecek demiştim. Sasha Banks sanırım birinci tahminimde. Emin değilim. Neyse, o yüzden bunu da saymıyorum. Hadi 5'te 3 oldu. Burada Rusev bir şekilde kurtulacak demiştim. Onda da yanıldım. 6'da 3 oldu. Neyse ki bunu bildim. Kevin Owens'ın yeneceğini bildim. 7'de 4 oldu. Evet, 7'de 4 oldu. Neyse, düşüncelerimi zaten tahmin ediyorsunuzdur. Yani özetleyerek bir söyleyeyim. Videonun başında da dediğim gibi çok fazla beklentim yoktu ama yine de beni hayal kırıklığına uğratmaya başardı bu pay-per-view. Hani baştan sona sıkıcıydı. <clears throat> Böyle çok güzel olacağını düşündüğüm maçlar hiç güzel olmadı. Hani yani bütün show boyunca hadi kapatmayayım, hadi direneyim, sonuna kadar izleyeyim, belki bir şey olur modundaydım. Bu da hiç iyi bir işaret değil. Yani rating vermek istemiyorum. Hani 10 üzerinden bir puan vermek istemiyorum. Çünkü hani bir şeye dayandırmıyorum bunu. 10 üzerinden puan vermek yerine direkt böyle thumbs down vereceğim. İzlemediyseniz izlemenizi pek tavsiye etmiyorum yani. Belki çok istiyorsanız Cesaro vs. Sheamus'ı izleyebilirsiniz. Tek izlemeye değer maç oydu çünkü. Onunla da üşeniyorsanız ne bileyim bir yerden highlight'ını yapan insanlar olmuştur. Ya da direkt pay-per-view hiç izlemenize gerek yok yani, sonuçları duysanız yeter bana sorarsanız, tabii bu benim fikrim. Siz ne düşündüğünüz bu pay-per-view hakkında? Backlash'e yaklaşabildim mi bile? Bence gerçekten hani hiç yakın bile değildi yani. Resmen SmackDown yok etti Raw'ı. Her zaman yaptığı gibi ve görünüşe göre devam edecek. Abi zaten pay-per-view'un arasında SmackDown reklamı falan veriyorlar böyle. Ne bileyim, John Cena Dean Ambrose maçı falan var.
Ya da AJ Styles bilmem maçı vardı, hatırlamıyorum. Onlar için bile daha heyecanlıydım ki onu bırak. Neden Raw Pay-Per-View'inde SmackDown'un reklamını yapıyorsun? Hani bari kayfabe'e saygı duy. Ama neyse, yani brand split olduğundan beri herkes bunu söylüyor diyor. Madem brandlar ayrıldı, neden hala SmackDown'da Raw'ın reklamı var, Raw'da SmackDown reklamı var, herkes sövüyor. WWE bırakmak isteseydi çoktan bırakmıştı. O yüzden şu an benim sövmemin bir anlamı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.